22 Ocak Pazartesi 2024 Pazartesi. Cizre Parkı, Sahil Kafe, eski bayram çincilikler yeri. Burada da park yeni yapılıyor. Köprü zaten işlemi tamamlanmış durumda. Bir tamam bir ya. Pêşber jî mesire alanı çetkin hûn dibînîn. Çok büyük bir mesire alanı yapılıyor. 22 Ocak Pazartesi 2024. Hûn dibînîn burası da Cizre Adası. Karşı tarafta Cudi Dağı arkadaşlar. Şöyle biraz zoomlama yapalım Cudi Dağı. Böyle şehrin her tarafını size göstereceğim. Ama bajarê xwe hemî dûrûberê min ez nîşa bikim ev der jî Cizre Spor Sahası em dibînîn. Bu da yeni köprü. Yani Pira Bafet. Pira Bafet xwe kan fekin Pira Bafet xwe. Pira Bafet jî vê de. Ev jî Pira Bafet hûn dibînîn. Cizre Yafes Köprüsü Pira Bafet. Mişwara hûlê zoomlanmış jî kir. No piçke tav derket hûn dibînîn. Evet, şu an güneş çıktı arkadaşlar. Cizre Adası, Cizre Mesire alanı yeni yapılıyor. Cizre Köprü'nün hemen yanında. Biz de bunu çekip böyle YouTube'a atacağız.
Ule ev jî Bonê Cirfe. Yani Devlet Hastanesi tepesi Bonê Cirf dediğimiz yer burası. Burası da İmam Cafer-i Sadık. Bir nebji minare Meydanbaşı Mirekan Camisi. Abdülbone Cirfe. Lemru Fıtli. Evci Dörtüre Dörtüre. Cizre Dört Yol. Minare Cizire. Meydanbaşı Mirekan Camisi. Ule mruf fıtli. Ule evci mizgefta. Mizgefta Şeyh Muhammed Nuriye. Ev hanici minare Mala Ebu Şeyh Seydo'ya. Evci Pira Cizire. Fonus Kafa Yoli. Konak Mahallesi. Şöyle Hamidiye Kışlası.